Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'tayız beyler. Bugün Spike 25 rütbe yapacağız beyler. Bu arada oyundan attı, yeniden girdik oyuna. Bu sefer videomuz short olmayacak beyler.
Ne beyleri? Adamlar mı izliyor?
Evet beyler, 25 rütbe yapıyoruz Spike'ı beyler. Kısmet olsun artık yani ya. Bir karakter 25 rütbe olsun ya. Olmayacak mı Bayram? Allah Allah, kimin sayesinde oluyor yani, benim sayemde oluyor beyler.
Yalan atıyor, ben kastım arkadaşlar.
Allah, kaç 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 kaç. Allah, sıkıştım, yine öleceğim. Oh, Mortis'ten iyi kaçtım beyler. Bu Edgar üstüme atlarsa ben nanelik oldum beyler. Bu Mortis gelsin, onu öldüreceğim. Beyler yine kupa kaybettik. Yine 7 kupaya düştü beyler. Bu sefer olma şansımız var. Tekrar bir tur atacağız. İkinci olursak 25 rütbe olacak. 7 kupa eksik yani. Beyler sinir sistemim oynanıyor şu an. Şantelim attı beyler. Çünkü kısmet olmuyor yani. Şu an beynim alevler içinde yanıyor beyler. Kadehim kadeh olmuş yani şu an.
Sus ya.
Bir yük alayım kaçım yeterlidir. Piper'a dikkat. İnşallah ikinci oluruz beyler. Lily üstüme atlamazsa iyidir beyler. Sanki bu tarafa gelecekmiş gibi 10.000 canla. Evet Kelebek Piper öldün. Evet beyler. Şu an 4 kişi de ölerse 25 rütbe olacağız.
Ölürse.
Mortis yaklaşmasın lütfen. Mortislerden korkuyorum beyler. Çift hesaplaşmada bile. Bunlar arkadaş olmuş sanki Kenji ile Mortis. Vallahi ben araya karışmayacağım beyler. Ben kaçacağım.
İbo.
Evet beyler. Serseri Mortis ortada başkan olmuş sanki. Bu arada 4 kişi kaldı beyler. Bu arada internet kötü çekiyor beyler. İnşallah kaybetmeyiz. Evet beyler. Şu an 4 kişi kaldı.
25 rütbe yapacağız beyler. İnşallah ölmezsek. Evet, bir kişi daha ölsün beyler. Bir kişi. Hayır, hayır. Hadi biriniz ölsün. Hadi. Beyler, şu an heyecanla izliyorsunuz biliyorum. Lütfen Kenji, bana yaklaşma. Abi, bana yaklaşmayın. İnternet kötü beyler. Hadi ölün. Evet arkadaşlar, Spike'ımız 25 rütbe olacak. Öldürür müyüz? Evet ve birinci olduk beyler. Helal olsun bize. Evet, Spike'ımız 25 rütbe oldu beyler, gördüğünüz gibi. Nasıl 25 rütbe yaptık beyler, gördünüz mü be? Şükürler olsun, bir karakterimiz 25 rütbe oldu beyler. Evet, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın, yayın diyorum ya. Bu akşam yayın var, gelmeyi unutmayın. Nulls Brawl hileli Brawl Stars'a kutular açacağız. Hepinizi beklerim. Hoşça kalın. Bay bay beyler.